Herkese merhaba. Orion Protokol yani O R N Coin ile alakalı sadece arz hesaplamasıyla önümüzdeki boğa sezonunda minimum hangi fiyata çıkabilir, garanti satış hedefi neresi olabilir, bunu göstermeye çalışacağım. Ocak iki bin yirmi bir yılında on altı buçuk milyon O R N dolaşımda yer alıyormuş. Nisan iki bin yirmi birde yirmi nokta sekiz milyona kadar çıkıyor. Ocak iki bin yirmi ikide kırk bir nokta yüz elli milyon O R N dolaşımda yer alıyor ve Mart iki bin yirmi ikide en yüksek market cap'ini gördüğü boğa sezonunda kırk bir nokta dört milyon O R N dolaşımda yer alıyormuş. Sonra Temmuz iki bin yirmi ikide CoinMarketCap verilerine göre, tabii ki bunu doğru kabul etmek durumundayım, otuz dört milyona bir arz azalışı söz konusu. Bununla birlikte buradaki hamle ya da neyse artık Ocak iki bin yirmi dört yılına kadar arzı sabit tut-, tutmuşlar. Yani otuz dört milyon yüz kırk altı bin adet O R N Temmuz iki bin yirmi iki yılından bu yana dolaşımda sabit bir şekilde bekliyor. Ee, burada total supply'sine baktığımız zaman doksan iki nokta altı milyon O R N normalde hali hazırda üretilmiş. E, bunun da otuz dört milyon kadarı zaten şu an dolaşımda bulunuyor. Geriye kalan ortalama altmış milyon diyelim, biz buna yuvarlayalım. O R N neredeyse iki yıldır dolaşıma girmek için bekliyor. Bunların takvimi nasıl? Bu coinler neye göre dolaşıma girecek? Açıkçası bilmiyorum. Bunu araştırmak lazım. Toplu bir, e, artış mı yapacaklar yoksa bu sabit olarak ne kadar devam edecek? Bunu bilemiyoruz. Ee, bakalım nasıl olacak, tabii ki bu, bize bunu zaman gösterecek ama ayrıca O R N araştırılıp bu konuda bilgi sahibi olunabilir. Maksimum yüz milyon adet O R N üretilebiliyormuş. Bunun üstünde herhangi bir üretim yapılamayacak. Hemen tablo üzerinde gösterecek olursam güncel fiyatı sıfır yetmiş sekiz otuz beş, dolaşımda otuz dört nokta yüz kırk altı milyon O R N var. Güncel market cap'i yirmi altı milyon dolar. Oldukça düşük bir market cap. En yüksek zirveyi Mart iki bin yirmi bir yılında yirmi dokuz nokta seksen beş dolara kadar çıkmış ve onu yaptığında dolaşımda kırk bir nokta dört milyon O R N var. Yani aslında günümüzdeki arzdan daha fazla olduğu dönemde yaklaşık, dikkat ederseniz, e, on milyon diyelim, hadi yine yuvarlayalım. on milyon daha fazla olmasına rağmen yirmi dokuz dolarlara kadar çıkmış ve gördüğü en yüksek market cap'te bir nokta iki milyon milyar dolarmış. Şimdi günümüzdeki arz ile geçmişteki ulaştığı bu market cap'e gelmesi için fiyatın minimum otuz altı nokta iki sent olması gerekiyor. Yani eski zirvesinden daha yüksek bir, e, fiyat çıkıyor hedef olarak. Tabii ki bunun sebebi de arzındaki azalışla ilgili. Bütün O R N'lerin dolaşıma girdiğini varsayalım. Hepsiyle beraber gördüğü en yüksek market cap'e tekrar ulaşması için doksan iki milyon O R N dolaşıma girmiş olsun. Bu sefer de minimum on üç nokta otuz dört sente gelirse fiyat maksimum o gördüğü market cap'e ulaşmış oluyor. Yani aynı oranda aslında yükseliş yaşamış oluyor. Bunlar önümüzdeki boğa sezonunun boyutunu düşündüğümüzde olabilecek senaryolar. Yani bir nokta iki milyarlık yatırımı tekrar bir coin alabilir. Çünkü gerçekten piyasaya çok fazla para girecek. Yani en azından on tane coin'in belki de sekiz tanesi geçmiş A T H'larının da üzerine rahatlıkla çıkacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki bunu zaman gösterecek. Ee, grafik üzerinden de hedeflere bakacak olursak bakın, bütün O R N'lerin dolaşıma girmiş haliyle hesapladığımızda yani doksan, doksan iki milyonun o zaman hedefimiz on üç nokta otuz dörttü. Peki şimdi alan biri on üç nokta otuz dördü hedeflediğinde yüzde bin beş yüz yetmiş birlik hedefi kovalamış oluyor kar olarak. Yani on beş katlık bir hedef sunuyor ki R S I stratejime göre de çok kritik bir bölge on üç, on iki buçuk ile on beş arası kesinlikle hedeflenebilecek bir bölge, on beş katlık hedef gösteriyor. Oldu ki güncel arz yine sabit kalmaya devam etti diyelim. Bu defa geçmişte gördüğü, yani şuradaki gördüğü boğa market cap'ine ulaşması için de aynı arzın sabit kaldığını düşünürsek o zaman da otuz altı nokta iki en yüksek market cap'e ulaşacağı fiyat hedefimiz olmuş oluyor. Şimdi alan biri burayı direkt hedefleyerek yola çıkarsa ne kadar bir karı kovalamış olacak? Hemen gösteriyorum size. Neredeyse kırk katlık bir hedef sunuyor. Bakın kırk katlık bir hedef sunuyor. Bu e, dediğim gibi bir önceki boğa sezonundaki market cap'in bir nokta iki milyar dolar olduğunu düşünürsek imkansız bir hedef kesinlikle değil. Coin'i araştırmak lazım, bilgi sahibi olmak lazım. Yani şu ana kadar paylaştığım coinler içerisinde en yüksek hedef kar gösteren coin hesaplamasına göre, tabii arz hesaplamasına göre O R N protokol olmuş oluyor. Yani O R N coin olmuş oluyor. Evet, O R N ile ilgili hedefimiz de bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.